Merhaba sevgili arkadaşlar. Nerelere Gitsek Biz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bizim Karen'le ilk kar tatilimiz olacak. O yüzden sizlerle birlikte valiz hazırlamaya karar verdik. Ben kendimce gerekli olanları bir listesini yaptım ve onları valizime koyacağım. Sizden de ricam, daha önce bebeğinizle kar tatiline gittiyseniz bizim koymadığımız, eksik olduğumuz ne varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü gitmemize daha bir buçuk hafta var. O bir buçuk haftada biz de eksiklerimizi tamamlamaya çalışalım. Ben valizimi almaya gidiyorum. Siz de bu sırada Karen'in odasında mini bir tur atabilirsiniz. Hazır mıyız? Kameraya el salla. Hadi şimdi oradan in, valizini hazırlayalım. Tamam mı? Evet, hadi gel bakalım. Karen şu anda tam on altı aylık. İlk kez karla tanışacak. Valizimizi şöyle açalım anneciğim. Evet, böyle minik bir valiz hazırlayacağız Karen'le. Bunlar da biliyorsunuz kar tatilinde hep kışlık kalın e, kıyafetler ve kar kıyafetleri olduğu için, valizimiz de küçük olduğu için hepsini sığmayacağını düşündüm. O yüzden e, mini vakumlu poşetler aldım. Bu mutlaka bizim işimizi kolaylaştıracak. Benim için bunları tutar mısın? Tutmuyor gördüğünüz gibi. Karen bana çok yardımcı valizi hazırlarken. Şimdi bir tane daha yedek almıştım. Karen için gerekli olmazsa onu biz kullanırız diye. Şimdi neler alacağız? Şöyle bir dolabımıza bakalım. Dolabımızda neler var? Evet, dolabımızdan ilk olarak kar kayak tulumunu alarak başlıyorum. Çünkü bu zaten tatilimizin anlamı, kar kayak. Bunu da bu tatil için Karen Hanım'a özel aldık. Ee, soğuktan gayet koruyucu, korunaklı bir tulum olduğunu düşünüyorum. Bu tulum kesinlikle valize konuyor. Ee, şöyle bir tulum var. Bunu biliyorsunuzdur. Bu L S Y iki'nin ürünü. Biz bunu Karen'le e, parka çıkarken, işte soğuk havalarda, yağmurlu havalarda korunmak için, eve kapanmamak için almıştık. Gayet de günlük kullanıyoruz. Çok da işimize yarıyor. Ama bunu da tatile giderken diğer tuluma yedek olarak almayı düşünüyorum. Mutlaka kullanırız.
Ah, bu da bizim hiç giyemediğimiz
Küçücüğüm her şeyim.
küçülen tulumumuz. Ee, şöyle bir triko elbise ceket takımımız var. Bunu da e, Kars'ın dondurucu soğuğunda bir akşam yemeğinde giyer Karen Hanım diye düşünüyorum. Onu da alıyorum. Bir de şöyle yumoş yumoş ayıcıklı bir takımımız var. Bunun bir de tacını aldım. Bunları da bir gün yine e, orada giydirmek istiyorum. Şöyle bir tane ceketimiz var. Bunu da e, soğuk geçirmiyor diye aldım. Tamamen polar ceket. Üç tane seçenek sundum ebebekte Karen Hanım'a. Bu deseni seçti. <laughs> Nasıl sizce? Yükselen akrep olarak Karen. Ee, bir de böyle eşofman takımımız var. Alt üst. Ee, bunu da yine oradaki gezilerimizde Karen Hanım rahat rahat giysin diye alıyoruz. Geldik ayakkabılarımıza. Karen'e üç çift ayakkabı almayı planlıyorum. Ee, bir tanesi spor ayakkabısı var. Günlük onları kullanıyor. Çok rahat ediyor. Hem de kışlık. Ee, onu alacağız. Buradan da yine kar tulumuyla birlikte aldığım yağmur, su, kar geçirmeyeceğine inandığım şu çizmeleri. Içinde size göstereyim. Ee, bunları da yine kar tulumuyla birlikte almıştık. Kar ve su geçirmeyeceğine inandığım e, çizmeler. İlk giydiğinde Karen biraz zorlandı, yalpaladı ama daha sonra birkaç kez evde, birkaç kez dışarıda giydik ve gayet ayakları da alıştı. O yüzden bu çizmeleri de alıyoruz. Bir de şöyle günlük botlarımız var. Bunları da alıyorum. Bunlar e, yani su vesaire falan alacağını düşünüyorum ama bir sprey varmış. E, sıkıyormuşsun, yağmur suyunu itiyormuş ya da kar suyunu itiyormuş. Henüz ben kullanmadım. İlk kez kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Bana biraz ütopik geldi ama e, eğer işe yararsa o sprey benim en sevdiğim ürünlerden biri e, olabilir. Çünkü nefret ediyorum ayak ıslanmasında. Bu botlarımızı da böyle aldık. Bu dolapta artık işimiz bitti.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. Ooh, you make me, make me, make me.
Ee, şimdi bakalım buradan neler alabiliriz Karen Hanım'a. Ee, bir kere aklımdayken e, kesinlikle şunu alıyorum. Ee, bu uyku tulumu zaten görünce hemen e, uyku tulumu olduğunu anlayan annelerimiz çıkacaktır. Ben bunu Karen bebekken almıştım fakat bu üç yaşına kadar kullanılabiliyor. İki tok, e, yüzde yüz pamuk. E, bunu alacağım çünkü gece yatarken Karen çok fazla dönüyor. Üstü açıldığında üşümesin diye. Bunu da böyle bıraktım. Ee, bir tane bu bizim yedek banyo havlumuz, bebekken kullanıyorduk. Bir tane banyo havlusu alacağım. Çünkü otel havlularını çok kullanmayı bebek için tercih etmiyorum. Ee, bu da bizim işimizi görecektir.
Ee, şu yine triko hırkası. Bunu da mutlaka almayı planlıyordum. Bunu, bu arada biz beş günlük bir tatile, beş günlük bir tatile gidiyoruz. beş gün içinde kullanacaklarımızı işte planlamaya çalışıyorum ben de. Şöyle bir tane triko elbisemiz var yine. Bunu da çok aşırı seviyorum. Orada restoranda yemek yerken vesaire falan giydiririm diye düşünüyorum. O yüzden bunu da alacağım. Ee, şöyle iki tane pantolon alacağım. Bunları yeni aldım. Ee, özellikle bu tatil için. Yoksa bu kadar kalın kıyafet e, ve pantolon giydirmiyordum. Daha rahat kıyafetler tercih ediyordum Karen için. Şöyle bir tane triko kazak e, alacağım. Şöyle yine bir tane sweatshirt. Bunlar kalın. Ama çok kalın da tercih edecek miyiz? Onu da aa, yani bilmiyorum. Şöyle bir tane pamuklu body aldım. Ee, bir de son olarak böyle iki tane boğazlı, yarım boğazlı ince e, ceketin içine, tulumun içine giymek için e, body alıyorum. Efendim babam. Ben senin baban mıyım acaba? Ee, burayı kapatmadan şöyle Karen'in bu battaniyesini de almak istiyorum ve yastık kılıfını almak istiyorum. Çünkü otellerde çarşaflar her zaman hijyenik olmuyor. Gideceğimiz yeri de tam olarak bilmiyorum. İlk defa gideceğiz. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Ay o yastık değil anneciğim, bunu. Pembe olanı. Pembe olan. Tamam, bunu da alayım. Pembe olanı da verir misin? Evet. Ee, bunu da koyacağım. Bu da yolculuk sırasında e, kullanabiliriz. Tamam, bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bu çünkü Karen'in bebeklik yastığı. Evet, Karen şu an bütün yastıkları vermeye çalışıyor. Anneciğim bütün yastıkları götüremeyiz. Tamam, ben bunu sonra alacağım, tamam mı? Ama bunu sonra alacağım. Arkadaşlar şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Bütün bu eşyaları bu kabin boy valize nasıl sığdıracağız? Ee, vakumlu poşet, hurç vesaire falan düzenlemeye çalışacağım ama bakalım aldırabilecek miyiz? Ee, siz de biliyorsunuz ki e, bavul ekstra alınıyor uçakta. Ee, işte bizim de yirmi yirmi totalde kırk kilo hakkımız var. Karen'in de çok fazla teferruat ve bebek eşyası, bezi vesairesi olduğu için hepsini aldırmaya çalışacağım. Ee, şimdi önce şu ufak tefek e, şeyleri paketlemekle başlamak istiyorum ki onlar bir an önce elimin ayağımın altından kalksın. Karen Hanım'ın tokaları. Onlar için böyle minik e, hurcum vardı. Onun içine hemen hepsini şöyle Koyuyorum lastiklerini, bandanalarını koydum. Şimdilik böyle burada dursun. Şimdi bir tane hurca da ter mendilleri, atletleri, içliklerini koyacağım. Şimdi atletlerimizi şöyle koyayım. Ter mendillerimiz. Ter mendili alırken de söylemiştim. Bol bol aldım çünkü Karen normalde de çok terleyen bir çocuk. Orada hareket edince de e, terleyecektir diye düşünüyorum. Bir takım daha içliğim var. Onları da söylemiştim. Onları da yine buraya koyacağım. Hatta ben buraya çorapları da koymayı düşünüyorum ki alandan tasarruf edelim. Çoraplar da yine biz beş gün kalacağız ama bol bol çorap aldım. Bunlar da kayak çoraplarımız. Onları da böyle koydum. Onları da böyle koyayım. Ee, şimdi şuradan alalım bakalım. Önce şu kazaklarımızı, hırkalarımızı böyle küçük boy bir e, vakumlu poşete koyayım diye düşündüm. Açamıyorum. Bu küçük boyumu yani small yazıyor ama tabii bu biraz büyük geldi bana. Şimdi iki small'u da vardı. Onu da bulalım. Ay, hiç sevmiyorum böyle bir şeyleri açmayı ya da bir şeyleri ipini falan çözmeyi. Hemen anında böyle bir yırtma refleksi geliyor bana. Şimdi buraya böyle bu şiş olan, çok yer kaplayacak. Efendim anneciğim. Anneciğim o süpürgeyi vakumlu poşetleri çektiririm diye aldım ama neresinden çektireceğim? Öyle bir şey yok vakumlu poşetlerde. Evet annem. İstersen onu şimdi kapatalım Karen. İstersen onu şimdi kapatalım anneciğim. Onun da şarjı bitmesin. Şimdi bu vakumlu poşetlerin çekecek yeri yoksa içindeki havayı nasıl aldıracağız sence Karen? Bunun içindeki havayı sence nasıl aldıracağız Karen? Bir fikrin var mı?
Şimdi bir de bu tatilin geri dönüşü var. Giderken bir heves hazırlanıyor eşyaların hepsi ama. Annem bir saniye dur bakalım. Şimdi bir klips mandal gibi bir şeyler vardı. Heh. Evet. Şimdi bununla kapatacağım ama aa, kapatın diyor. Sonra diyor içindeki havayı çıkartın diyor. Ama benim daha önce kullandığım büyük bu torbalar böyle değildi. Onları süpürgeyle çektiriyordum ben. Ee, şöyle mi acaba? Şöyle bir şey olabilir mi? Deniyorum. Annem bir saniye izin ver bana. Aa evet. Bakın. Sonra da hemen Allah. İşte bu kadar. Bayağı da aldı bence. Ha? Sizce? Bence bayağı da aldı. Şunları da yanına böyle buraya sıkıştırabilirsek. Tokalarımızı da şöyle koyalım. Hı? Karen ne diyorsun? Tabii daha eşyamız var. Şimdi Karen Hanım'ın tulumlarını koyacağız. Var ya, biz bu bavula her şeyi sığdıramayız. Daha bezleri vesaireleri var bu kızın. Artık bizim valize koyacağız. Değil mi Karen? Ya da sırt çantası alacağız. Ekstra ıslak mendil ve bezlerinin tamamını sırt çantasına ko- Allah'ına ko- sırt çantasına koyacağız. Değil mi Karen? Şeyi de düşünmedim değil. Bunları şimdi acaba vakumsuz poşetle götürsem daha mı az acaba? Üst üste koysam ama yok ya. Şimdi şuraya pantolonlarımızı koyduk. Şurada.
Üst kıyafetlerimiz var. Bakalım kapanacak mı? Vallahi biraz zor olacak gibi. Değil mi Karen? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Karencim, bir fikrin var mı bu konuda? Evet, yine burada minik bir yer bıraktım. Ama bu hemen çektiğim gibi büyüyor. Fark ettiniz mi <laughs> onu? Bakın. Bakın hemen büyüyor. Gördünüz mü? Nasıl yapacağız? Hemen. Çok hızlı olmamız lazım. Bir, iki, üç. Aa, bu kadar kurtarabildim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu hiç enden bana kazandırmadı ki. Ha, böyle koysam. Yani işte. Daha ayakkabılarımız var. Ayakkabıları da şimdi bir hmm, poşet gibi bir şeye koyup mu koysam? Tabii şunlar var. Ee, bunlar. Tokayı da böyle atabilirim sanki. Şöyle şuraya. Karen Hanım'ın daha şampuanları vesaireleri falan kozmetikleri gelecek. Bunları da hurca koyayım. Şey olmazsa yine sığmazdı değil mi? Yani bu vakumlu poşetler olmasaydı. O konuda biraz te... Anneciğim onları almayacağız. Aa, burada uyku tulumu ve havlumuz var. Acaba bir vakumlu poşet daha mı yapsak? Ama sığmaz. Neyse, bunu böyle kapatıyorum. Arkadaşlar. Annem bak, kitabımı buraya karışacak. Sonra arayacaksın onu. Bunu da böyle sıkıştırdım. Şimdi Karencim, bunları toplar mısın? Benim alanımı dağıtma. Zaten yeterince dağındı. Bunu da sana vereyim tatlım. Şimdi ayakkabılar kaldı arkadaşlar.
Millet çarıkla dolaşıyordu.
Kim?
Millet çarıkla dolaşıyordu. Nike var mıydı? Adidas var mıydı?
Ha? Her şey vardı.
Millet ayakkabısızdı ya.
Nasıl yoktu ya? Her şey vardı ya.
Ayakkabısız geziyorduk ya.
Ayakkabılarımız. Ama burada sanki Şöyle. Belki spor ayakkabısını almam. Bunlarla gider. Orada da bunları giyer. Belki öyle bir şey yaparım. Şimdilik böyle. Karen Hanım'ın valizi hazır. Buraya ekstra koymadığım bezleri var. Ee, şampuanları var. İşte tarağını koyacağım. Onun dışında alacaklarım bu kadar. Eğer dediğim gibi videonun başında söylemiştim. Bir eksik varsa benim aklıma gelmeyen, orada mutlaka işte bu bulunsun yanınızda dediğiniz varsa, işte ateş ölçer, ateş düşürücü, onları zaten alacağım. Ee, bu arada bir hemşire arkadaşımız da bizimle birlikte olacak. O yüzden de kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Ona da biraz güveniyoruz bu konuda. Ee, şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
دبي شيء، أجواء شيء، أزياء شيء، حفلات شيء، انتعاش شيء، اطلع weekend شيء، كله كله في دبي.